Hepimiz yaşadığımız dünyayı, evreni bir şekilde anlamlandırmaya çalışıyoruz, değil mi? Peki İslam düşüncesi bilgi dediğimiz şeye ve varlığa nasıl bir pencereden bakıyor? Gelin bu konuyu bir 10. sınıf ders kitabından yola çıkarak bu düşünce sisteminin temel yapı taşları neymiş beraberce bir göz atalım.
Soru aslında hepimiz için aynı. Etrafımızdaki bu dünyayı, hatta varlığın kendisini nasıl anlıyoruz? İşte inanç sistemleri tam da bu noktada devreye giriyor ve bize adeta bir düşünsel araç seti sunarak bir yol haritası çizmeye çalışıyor. Yalnız baştan bir şey netleştirelim. Buradaki amacımız bir inancı anlatmak ya da tebliğ etmek değil. Kaynağımız bir ders kitabı. Biz sadece bu kitapta sunulan düşünce sisteminin kendi içindeki mantığı nasıl işliyor onu anlamaya çalışacağız.
Peki bu yapının temeli nereye dayanıyor? Her şeyin başladığı yere, yani insanın içindeki o hiç bitmeyen merak duygusuna ve anlama arayışına. İnsanı belki de diğer canlılardan ayıran en temel şey tam olarak bu, merak. Sürekli sorgulayan, öğrenmek isteyen doğamız. İşte bu söz konusu düşünce sisteminde insan olmanın en doğal, en temel parçası olarak kabul ediliyor.
Peki, tamam. Merak ediyoruz, öğrenmek istiyoruz da bu bilgi arayışında elimizdeki aletler, yani araçlar neler? Şimdi gelin bu sistemin temelini oluşturan o üç parçalık araç setini şöyle bir inceleyelim.
Tabii ki ilk ve en temel aracımız duyularımız. Dünyayı onlarla algılıyoruz, değil mi? Görüyoruz, duyuyoruz, dokunuyoruz. Ama burada çok önemli bir not düşülüyor. Duyularımız bize ham veriyi sunsa da her zaman mutlak doğruyu göstermeyebilir. Hani suya batırılan bir kaşığın kırık görünmesi gibi. İşte duyularımız bazen bizi böyle yanıltabilir.
Duyuların yanıldığı ya da yetersiz kaldığı noktada ikinci ve çok daha güçlü bir araç devreye giriyor. Akıl. Yani selim akıl olarak tanımlanan o yeti. Bunu duyulardan gelen veriyi işleyen, analiz eden, mantık yürüten bir işlemci gibi düşünebilirsiniz. Kısacası doğruyu yanlıştan ayırt etmemizi sağlayan o iç mekanizma.
Üçüncü ve son aracımızsa duyuların ve aklın tek başına ulaşamayacağı bilgilere erişmemizi sağlıyor. Sadık haber. Bunun da iki temel kaynağı var. Birincisi, ilahi metinler olarak kabul edilen vahiy. İkincisi ise yalan üzerine birleşmesi imkansız görülen, büyük topluluklar tarafından nesilden nesile aktarılan güvenilir tarihi bilgiler, yani mütevatir haber.
Peki bu üç aracı bir araya getirdiğimizde nasıl bir tablo çıkıyor ortaya? Bu sistem özellikle bir yaratıcının varlığına dair bir sonuca varmak için bu araçları nasıl kullanıyor? Hadi bakalım.
İşte burada karşımıza teleolojik delil ya da bizim daha iyi anlayacağımız ismiyle gaye ve nizam delili çıkıyor. Fikir aslında oldukça basit ve sezgisel. Evrene baktığımızda gördüğümüz bu inanılmaz düzen, bu karmaşıklık öyle rastgele ortaya çıkmış olamaz. Bir amacı ve bir düzenleyicisi olmalı diye düşündürüyor.
Bu analoji argümanı harika bir şekilde özetliyor aslında. Düşünsenize, yolda yürürken yerde çalışan karmaşık bir saat bulsanız, bunun tesadüfen oluştuğunu düşünür müsünüz? Tabii ki hayır. Arkasında zeki bir saat ustası olduğunu anında anlarsınız, değil mi? İşte bu mantık saatten kat kat daha karmaşık olan evren içinde kullanılıyor ve bu düzenin zeki bir yaratıcıya işaret ettiği söyleniyor.
Bu düzen ve tasarım fikri, Kur'an'dan alıntılanan bu gibi ayetlerle de destekleniyor. Buradaki vurgu çok net, evrene dikkatle baktığında herhangi bir kusur, bir uyumsuzluk bulamazsın. Bu durumda bilinçli bir tasarımın kanıtı olarak sunuluyor.
Peki, tüm bu gözlem, bu akıl yürütme süreci bizi en sonunda hangi sonuca ulaştırıyor? Bizi bütün bir inanç sisteminin üzerine kurulduğu o temel taşa götürüyor. Tevhid ilkesi, yani Allah'ın mutlak birliği. İşte bu cümle, tevhid ilkesinin en saf, en öz hali. Anlamı basit ama bir o kadar da derin. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu inanç, bütün yapının merkezindeki kilit taşı diyebiliriz. Peki tevhid ilkesi pratikte ne demek? Bu, Allah'ın her yönüyle mutlak tek ve eşsiz olduğunu kabul etmek demek. Yani onun bir ortağı, bir dengi ya da bir benzeri yok ve dolayısıyla tüm ibadetler de yalnızca ona yöneltilir. Bu birliğin tam zıttıysa şirk, yani ona ortak koşma durumu olarak tanımlanıyor.
Ama durun, bu ilke sadece soyut, teorik bir inanç olarak kalmıyor. Asıl ilginç olan kısım şimdi başlıyor. Bu teolojik temelin nasıl olup da evrensel etik ilkelere dönüştüğü ve eyleme döküldüğü.
İşte burada çok ilginç bir mantık köprüsü kuruluyor. Deniyor ki, eğer yaratıcı birse, o zaman onun yarattığı her şey de tek bir kökenden gelir. Bu düşünce de bizi kaçınılmaz olarak bütün insanlığın aslında tek bir aile olduğu sonucuna götürüyor.
Bu akış şeması, inançtan eyleme giden yolu çok net bir şekilde gösteriyor. Bakın, her şey tevhid ile başlıyor. Bu, insanlığın birliği fikrini doğuruyor. Eğer hepimiz bir aileysek, o zaman aramızda adalet ve eşitlik olması zorunlu hale geliyor. Ve bütün bunların nihai hedefi de ne oluyor? Barış.
Bu eşitlik ilkesinin en güçlü ifadelerinden biri de işte bu ayette karşımıza çıkıyor. Vurgu çok net. Irkınız, kabileniz, ulusunuz. Bu farklılıklar bir üstünlük sebebi değil. Bunlar sadece birbirimizi tanımamız, kaynaşmamız için birer vesile. Gerçek değer neyle ölçülüyor? Takva ile. Yani sorumluluk bilinci ve erdemli olmakla.
Ve işte bu düşünce sistemi bizi tam da bu son soruyla baş başa bırakıyor. Eğer bir inanç sistemi temelinde tüm insanlığı tek bir aile olarak görmeyi gerektiriyorsa, bu ilkenin günümüzün bölünmüş dünyasındaki sosyal, siyasi ve ahlaki yapılar için ne gibi anlamları olabilir? Gerçekten de üzerine düşünmeye değer.